Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mehmet Enes GÜRBÜZ. Malumunuzdur, bir önceki videomuzda Furkan hocamızla çektiğimiz videomuzda mülakata girip çıkan arkadaşlarım bizlere mülakatta neler sorulduğuna dair bilgi vermesini istemiştik. Instagram hesabımız üzerinden ulaşarak. Allah razı olsun ki birçok arkadaşımız bizlere bilgi verdi. Hemen hemen Türkiye'nin birçok komisyonundan bizlere bilgi geldi. İnşallah bunlardan kısa bir video oluşturup en azından aklınızda komisyonlar noktasında bir şekil oluşsun diye bu videoyu çekelim dedik. Evvela Denizli Komisyonu'ndan başlıyoruz. Denizli Komisyonu'nda bir arkadaşımız mülakata girmiş. Komisyonun onu çok güler yüzlü bir şekilde karşıladığını bahsetmiş. Daha sonra kendini tanıtma faslı bittikten sonra Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir yerinden yüzüne okuma açıp yüzüne okuma yapmasını istemiş. Daha sonra Hud suresi sayfa 223. sayfa denk gelmiş arkadaşımıza. Oradan tahkik üzere 2,5 satır okuduktan sonra 2,5 satırda Hadır usulü okutarak yüzüne faslı bitmiş. Daha sonra ezberlerden Yasin suresinden, Mülk suresinden, Tarık suresinden ve Ala suresinden sormuşlar. Daha sonra nikah duasını okutmuşlar. Fıkıh sorusu olarak da cuma namazının sıhhat şartları, daha sonra bu arada tecvid kaideleri ile ilgili de sorular sormuşlar diyelim. Daha sonra Kastamonu Komisyonu'nda mülakata giren arkadaşımıza ise hocam 3 ayet tahkik üzere okudum, 2 ayet tedvir üzere okudum. Herhangi bir hata yapmadım. Daha sonra ayetin tecvid tahlilini yaptırmışlar. Ezberlerden ise Yasin suresi 3. sayfanın ortasından, Mülk suresinin 2. sayfasının başından, Nebe suresinin ise ilk sayfasından ezber sormuşlar. Daha sonra Tarık suresini okutturmuşlar. Fıkıhtan ise nafile namazlarını sormuş, hepsini saymış ve küsuf ve hüsuf namazını açıklamasını istemiş. Cenaze dualarından ise cenaze dualarını ve telkini sormuşlar. Daha sonra telkinin sondaki ayetin manasını sormuş. Daha sonra Hazreti Zekeriya peygamberin duasını sormuş. 7-8 dakika içerisinde mülakatı tamamlanmış. Daha sonra Erzurum Komisyonu'nda mülakata girmiş arkadaşımıza. Tabii ki herkes olduğu gibi yüzüne tahkik bir okumayla başlatıp daha sonra hadır usulüne geçmişler. Ezberlerden 2-3 yerden sormuşlar. Yasin, Tebareke'den sormuşlar. Daha sonra Cuma hutbesinin ilk kısmını sormuşlar. Nikah duasını ve vaaza başlama duasını sorarak Bir de fıkıhtan havaici asliyeyi sormuşlar. Onu da cevapladıktan sonra çıkabilirsiniz hocam demişler. Yine Rize komisyonu, Rize'de mülakata giren bir arkadaşımız önünde 3 tane Kur'an-ı Kerim varmış. İstediğini tercih ederek istediğin zaman başlayabilirsin diye rahatlatmışlar arkadaşımızı. Daha sonra tabii ki 2-3 ayet kadar tahkik üzere okutmuşlar. Oradan sonra hadır usulüne geçirmişler. Ezberlerden karışık sormuşlar. 1-2 ayet kadar okutturup başka sureye geçmişler. Dualardan ezan ve yemek duası sorulmuş. Fıkıh sorusu olarak da şia nedir? Mucize çeşitleri nelerdir? Meddi lazım kaç çeşittir? Müdrik, lahik ve mesbuk, bunları sormuşlar diyelim arkadaşlar. Daha sonra Manisa komisyonundan mülakata girmiş arkadaşımıza rastgele bir sayfadan yarım sayfa tahkik, daha sonra da hadır okutmuşlar. Ezberler olarak da Mülk suresi Efemen Yemşi diye demiş ikinci sayfadan. Nebe suresi İnne yevmel fasli diye yazmış. O da herhalde ilk sayfadan. Daha sonra Duha suresi dua olarak da hutbeyi sormuşlar. İlmihal sorusu olarak da kurbanla alakalı soru sormuşlar. Daha sonra Haseki'de, İstanbul'da Haseki'de mülakata giren arkadaşımız yüzünden tahkik usulü yarım sayfa okutturmuşlar. Daha sonra tecvidden rem ve işmamı sormuşlar. Ezberden Fetih ikinci sayfa ve Buruç suresinin ikinci sayfasını, ikinci tarafını okutmuşlar. İnne batışa rabbike leşedid olan kısmı. Daha sonra ilmihalden müdrik, lahik ve mesbuku sormuş. Dualardan cenaze duasını sormuş ve ezan okutup çıkarmışlar arkadaşımızı. Daha sonra Kayseri Komisyonu'ndan gelen bizlere gelen mesaj arkadaşımız. Tabii ki yüzüne ve tahkik okuttuktan sonra Rahman yu'raful mucrimuna, yani 3. sayfayı okutmuşlar ezber olarak. Daha sonra Mülk suresinin son kısmı olan Felemme ra'ehu zulfeten bölümünü okutturmuşlar. Daha sonra Fil suresini okutturmuşlar. Dualar olarak da kunut duaları, hutbe dualarını sormuşlar. İlmihal soruları olarak oruç çeşitleri nedir? Farz bir örnek, vacip bir örnek, sünnet 5 örnek diye arkadaşımız söylemiş ve anlatmış daha sonra. Daha sonra Bolu Komisyonu'nda mülakata giren arkadaşımız girişte kendini tanıtmış. Sonra Kur'an-ı Kerim'den rastgele bir sayfa açıp 2 ayet tahkik, 2 ayet hadır üzerine okutturmuşlar. Ezberlerden eksiğin olup olmadığını sorup daha sonra Yasin 2. Vadrib lehum diye yazmış. Vadrib lehum mesela 2. sayfadan okutturmuşlar. Daha sonra Rahman'ın ilk sayfasının başından okutturmuşlar. Dualardan eksik var mı diye sorduktan sonra kız çocuğu için cenaze duasını ve ezan duasını sormuşlar. Daha sonra ilmihalden ise ibadet çeşitlerini, beden ile mal ile o manada. Daha sonra müdrik, lahik ve mesbuku sormuşlar ve arkadaşımız mülakatını böyle tamamlamış.
Daha sonra Diyarbakır Komisyonu'nda mülakata girmiş bir arkadaşımıza yüzünü okutturmuşlar. Ezberleri sormuşlar. Ezberlerin tamam olduğunu söyledikten sonra Mülk ve Rahman'ın ortalarından ayet okutup devam ettirmişler. Biraz da Şems suresinden okutmuşlar. Sanırım bu arkadaşımız lisanstan geçtiği için biraz daha kelami sorular sormuşlar. Mihne olayını sormuşlar. Fıkıh olarak Kur'an'ın mahluk olup olmayışı hangi itikadi, Kur'an'ın mahluk oluşu hangi itikadi mezhebin görüşüdür diye sormuşlar. Daha sonra Mutezilik hangi devletin mezhebi diye biraz daha böyle bir kelami sorular sormuşlar. Daha sonra mestin süresinin ne zaman başlayıp başlamayacağını sormuşlar. Daha sonra Pendik, İstanbul Pendik 1. Komisyonda giren arkadaşımız ise büyük boy bir bilgisayar hattı Kur'an-ı Kerim varmış. Tabii ki tüm komisyonların yaptığı gibi biraz rahatlatmaya çalışmışlar. Ardından tahkik usulü okutturmuşlar. Nahl suresi gelmiş arkadaşımıza. Daha sonra birkaç satır da tedvir üzere okutturduktan sonra medde arızı tanımlatmış, hükmünü ve vecihlerini sormuş. Fıkıhta ise ef'al-i mükellefin dediğimiz istihaze nedir diye sormuş. Ezberden Leyl suresinin yarısına kadar okutmuş. Tebareke'nin ikinci sayfasından çeyrek sayfa okutmuş. Daha sonra cenaze duasını sormuşlar ve mülakatı nihayete ermiş. Yani arkadaşlar gördüğümüz gibi şöyle şimdi biz de saydık hepsini. En doğusundan en batısına kadar hemen hemen komisyonların hepsinde 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyler soruluyor. Aralarında hiçbir fark yok. Gördüğümüz gibi tamamıyla belli bir müfredattan, belli fıkıh konularından, belli dualardan sorumlu tutarak onlardan sorular sormuşlar. Siz çalışırsanız, kendinizi yetiştirirseniz Allah'ın izniyle bu sorulara rahatlıkla cevap verirsiniz. Hani zaten Allah razı olsun bize birçok arkadaş mesaj atıyor. Bir konuya daha değineceğim de. Komisyon zaten sizi rahatlatmak için elinden geleni yapıyor. İşte su için diyor, sohbet muhabbet ediyor, kendini tanıt diyor. Yani onlar ellerinden geleni yapıyorlar. Arkadaşlar bir diğer de bana bir yaklaşık 10 kişi aynı konudan mesaj attı. O da şu. Bazı arkadaşlarımıza işte kendini tanıttırmadan Kur'an-ı Kerim faslına geçmişler. Arkadaşlar bu tamamıyla komisyonun inisiyatifi. Bunda sizin bir eksikliğiniz yok, yani bir yanlışınız yok. Tamamıyla komisyonun inisiyatifi. Bazı komisyonlar öyle yapabiliyor. Denizli'de de bir arkadaşımıza direkt diyor ki ben kendimi tanıtmak için hazırlanmıştım. Tak diye hemen Kur'an yüzünü aç, Kur'an oku dedirttirdiler. Yani bunlara hazırlıklı olmak lazım. Ekstra bir sizin eksikliğiniz, yanlışınız olarak görmeyin.
Komisyonun inisiyatifi tamamıyla. Bir diğeri de arkadaşlar Bayan Kur'an kursu hocalarından işte bizlere yorumlar yazıyorlar, bildirim geliyor falan. Kur'an kurslarıyla alakalı bir video çekecek misiniz diye bir hocamızdan sağ olsun yardım alacağız. Onlardan bilgi alacağız. Ben girmedim, çevremde de hiç Kur'an kursu hocası yok. İnşallah onlardan bilgi aldıktan sonra, o hocamızdan bilgi aldıktan sonra Kur'an kursuyla alakalı da bir video çekeceğiz. Bu videoda bu kadar. Bundan sonra farklı içerikler çekeceğiz inşallah. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Soracağınız sorular için Instagram hesabımız açık. Hemen hemen herkese cevap vermeye çalışıyoruz. Instagram hesabımız üzerinden bizlere sorularınızı iletebilirsiniz diyorum. Allah'a emanet olun. Ben şu an görev yaptığım camideyim ve bugün cuma vakti. Cumanız mübarek olsun. Rabbim tüm arkadaşlarımıza muvaffakiyetler nasip eylesin diyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun.